Aa?
Ah,
Bu tür
Ne?
devam edin.
canlılarla ilgili en önemli özellik...
Ne?
Aa. Hmm.
Anne, ne işin var burada?
Yemeğini almayı unutmuşsun canım. Hmm.
Teşekkürler. Vay.
Oh. Ah. Devam edin. Ah.
Ah.
Kim tahtaya gelmek ister? Oh, Steve. Tahtaya gelmeye ne dersin?
Ah, tamam.
Al bakalım.
Tamam. Öf,
Ha?
Hey, hey.
Ah.
Aa.
Ha? Oh.
He?
Ne?
Oh hey.
Ne haber anne? <laughs>
Ha? Steve, bu çok yaratıcı.
Öf, aman.
<laughs>
<laughs>
Aferin Steve.
Teşekkürler. <laughs>
Ha? Ah ne? Oh.
Ha. Şşş. Efendim kanka.
Bay Smith, onun yanında oturmak istemiyorum.
Aynen öyle ya. Tabii tabii yani var ya.
Tamam. Sorun değil.
Ha? Ah, Bay Smith, tekrar eder misiniz? Ha?
Sessizlik. Şşt.
Ha? Ah, kimyaya bayılıyorum. <laughs> Sınav tamamdır. Ah, ne? Ne yapıyorsun sen? En iyi öğrenci benim.
Artık değil.
Ne? Hayır!
Neyse.
<laughs>
Muah.
Ama bu aynısı.
İlerle.
Oh.
Aa, selam.
Oh. Oh.
Afiyet olsun.
Ey, aynı yemeği iki kez yemem.
Hemen geliyorum. Afiyet olsun.
Sonunda. Bu çok iyi.
Ha? Oh. Ha.
Sınıf, bugünkü modelimiz Steve.
Beni çizebilirsiniz. Hazırım millet.
Evet.
Öf. Hmm. Ha.
Öf, daha çok yoruldum.
Ah, hadi bitiriyoruz. Vay. Oh, harika. Oh. Ha? Daisy. Bu şey biraz. Merhaba. Nasılsınız bakalım? Ah, Bayan Stone, bakın. <laughs> Oh, bu bir şaheser. Odama asacağım. Oh.
Neyse, eline sağlık.
Aa! <laughs>
A'nın kosinüsü. Uyan bakalım.
Tamam, tamam.
Ah!
Aa!
Oh. Sessizlik. Susun.
Ha? Ha? Of, kalemim kırıldı. Ha? Ha? Aa, vay.
Oh. Aa. Aa.
Kopya çekmek yok.
Aa. Oh.
Bunlar ne genç hanım? Dersle alakalı olmayan şeyler yasak.
Aa.
Of.
Of, of.
Oh.
Hop, hop dökülüverdi buraya.
Burada ne yazıyor? Anlamıyorum. Bu işe yaramayacak. Vay.
Ha? Aptal çocuk.
Ha. Hı.
Ha? Ne?
Okusana.
Senden hoşlanıyorum mu? <laughs>
<laughs> Çevirsene.
Oh. Aa, bana cevapları ver demek. Yo. Asla. Ah.
Ha, neyse. Çok sıkıldım. Bu, bu ve bu. Ben bitirdim.
Oo Steve, aferin evlat.
Hmm.
Harika.
Ne? A mı? İnanamıyorum. A, O, A, A.
<laughs>
Evet, yetenek testlerimiz birazdan başlıyor.
Aa. Aa.
İşte karşınızda Daisy.
Teşekkürler.
You can stop me, I'm on the way out. You can break me, I'm on the way out.
Oh, pa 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 la pa la pa la oh.
You can take me, you can change me, I'm on the way out, on the way out.
Teşekkürler.
Ooh.
Evet.
Güzel.
<laughs> Oh.
Ve şimdi karşınızda Steve.
<laughs> He?
O da ne? Ne yapıyor böyle? Bilmiyorum.
Hem. Aa. Ha. Ne?
Oo, süpersin Steve. Teşekkür ederim Steve.
<laughs> Hey, çok sağ olun, çok teşekkürler. <laughs>
Ama ben koca bir yıl hazırlanmıştım
<laughs> Canını sıkma. <laughs>
Ha? Teşekkürler.
Daisy, Steve, proje ödevinde berabersiniz. Dikkatli olmayı unutmayın sakın.
Vay. Hayır ya.
Hayır ya. Acaba hangisi? Aa, işte bu. Ve işte. Vay! Bir şey yapacak mısın?
Ha? Tabii.
Hayır. Ah!
Ha?
Ne?
Bak.
Oh.
<laughs> Bak bir şey olmadı.
Ah. Oh. Oh.
<laughs>
Bu biraz aslında epey yaratıcı Steve.
Teşekkürler.
<laughs> Steve, uyan bakalım. Okula geç kalıyorsun. Ah tatlım, hemen ateşine bakalım. Ah, çok ateşin var oğlum. Ah. Ha? Seni yalancı.
Ha, evet. <laughs>
Ah, benim canım oğlum kitap okuyor. Sana bir sürprizim var.
Teşekkürler anne. Ha, sürpriz mi? Ne sürprizi?
Gel bakalım. Artık evden çalışabilirsin.
Ne? Ha? Ah, Bay Smith. Ne?
Neyse.
Ah.
Şimdi bir seçim yapmalısın.
Aha, tabii ki de A. Aha.
Ha, yanlış.
Ah. Ah. Ah, ne? Ah. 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 Anne, anne, ne oldu bana?
Hiçbir şey tatlım.
Ha?
Sadece sınıfta kaldın.
Ha? Ah. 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 Anne?
Aa, günaydın tatlım.
Ah. Oh. Oh, Steve. Günaydın millet, hazırsanız başlıyoruz. Ah, bir saniye. Ne?
<laughs> Daisy, seni müdürün odasından çağırıyorlar.
Ne?
Hemen.
Oh, ah, çekil yolumdan.
<laughs> Amma da safsın. Au. Parti başlasın.
I'm standing in a row, watching me today, I'm looking good.
Ha? Ha?
As always, I know how to make a fuss, something you wanna discuss.
Steve, oh, aç kapıyı.
I feel like I was one Breaking Bad.
I'm out of control.
O ses de ne böyle?
My sky will never fall. You can try me, I will drive you mad.
Oh, Daisy.
You know who I am, baby, I don't give a damn. Everybody say it loud with me again.
Daisy, bu şeye hemen bir son ver.
Ama içerideki ben değilim, oğlunuz.
Öyle mi?
Aha.
Stop, never miss a chance. One circumstance, yeah.
Oh.
Have a blinding glance.
Oh, Steve, burada neler oluyor?
I love them in the face.
Steve?
Ne haber anne?
Oh, şarkı güzeldi. Ama şimdi doğruca derse, hadi.
<laughs> Teknik aksaklıklardan dolayı özür dileriz.
Anne! Anne, burada mısın? He? Ha, bu da ne? He.
Oh, oh, bu da ne? Oh, oh.
Bu mu?
Ha. Sıradaki.
Ha? Oh.
Daha fazlasını istiyorum.
Ha? Oh.
Sıradaki.
Cevapların karşılığında milkshake versem?
<laughs> Milkshake mi? Aslında olabilir.
Aa, yaşasın.
Harika.
Ha, hadi başlayalım.
Hadi partileyelim.
Oh, süper, evet. Oh. Oh.
Ne? Bu kadarı fazla. Sen şimdi görürsün. <laughs> Bayan Stone, bakın Steve.
Ha? Steve mi? Oh.
Evet.
Evet.
Oh, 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 ne?
Oh.
Oh.
Hey. Oh. Oh.
Çocuklar!
Oh evet. La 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 tu.
Steve!
Ha?
Steve, seni okuldan atıyorum.
Ama anne. <laughs> Buna inanamıyorum. Of. Ah. Hı, mua. Hı.
Steve.
Hı?
Bunu unuttun.
Hı.
Oh, oh. Bye. Sonunda.
Aa, gerçekten çok üzgünüm.
Görüşmek üzere Steve. Görüşürüz kanka. Buna inanamıyorum.
He? Önüne baksana dostum, kör müsün?
Öf, tamam. Ey, cidden mi? Öf. Ha?
Pardon, ıskaladım.
He, aha. Aha, hoş geldin Çömez. İyi görünüyorsun. <laughs> Ha? Ne? Of.
Sınavınız başlıyor.
Of ya. Of. Ay. Of. Of.
Ah?
Ha? Ha?
Dışarı.
Of. Of.
Afiyet olsun.
Ay bu da ne?
Ah, oh.
İlerle hadi.
Öf. Ha. Ha?
Teşekkürler dostum. <laughs>
Ha? Of. Ha?
Sandviç ister misin?
Peki benimle bir kahve içmek ister misin?
Aha, affedersin. Ben sadece çalışkanlarla çıkıyorum.
Bana yardım edebilir misin?
Tabii.
If you're blushing when you see him,
Aa. <laughs>
Aha.
then you're in
Hı?
Ah, oh.
love. If you try to eat in front of him, then you're in love.
Aha. Aha. Ah, hmm.
You can't hide your smile while
Ha.
Aha.
texting by.